Şimdi güzel bir soru var. A B ve B A iki basamaklı sayılar olmak üzere Sinan A B, Hakan B A yaşındadır. Sinan'ın yaşı Hakan'ın yaşına geldiğinde bin dokuz yüz doksan yedi. Hakan'ın yaşı Sinan'ın yaşındayken bin dokuz yüz kırk üç. Şu aslında e, şu kelimeler önemli. Sinan'ın yaşı Hakan'ın yaşına geldiğinde. Demek ki Hakan daha büyükmüş burada. Hakan Sinan'dan daha büyüktür diyebiliriz. Çünkü Hakan'ın yaşı Sinan'ın yaşındayken. Oradaki bağlaçlar falan önemli yani burada. <clears throat> Şimdi ne diyor? A B ile B A'yı topla diyor. Kaç olabilir diyor daha doğrusu. Şimdi bizim bulunduğumuz yıl M yılı olsun. Sinan'ın yaşı Hakan'ın yaşına geldi. Şimdi Hakan ve Sinan. Burada biraz akıl karıştı. Benim aklım karıştı mesela. Tablo yaparım direkt. Sinan'ın yaşı Hakan'ın yaşına geldiğinde Sinan Hakan'ın yaşına gelecek. Yani Hakan yaşına geldiğinde H eksi S yıl geçmiş olacak. Ve bu yıl bin dokuz yüz doksan yedi. M'den geriye gidip Hakan yaşı Sinan yaşındayken. Bu sefer ne olmuş oluyor? Ee, yine Hakan eksi Sinan olması lazım. Çünkü e, öbür türlü negatif olur. Çünkü Hakan'ın yaşı Sinan'ın yaşındayken. Yani Hakan eksi e, S yıl Hakan eksi e, Sinan'ın yaşı. Burada da ne eşitmiş? bin dokuz yüz kırk üçe. O zaman ikisinde de eşit yıllar geçtiğine göre bizimki bunun ortalaması olması lazım. Ee, yani yani şunlar şuraya ne yazmışım? bin dokuz yüz doksan yedi. Ortasında olması lazımsa bunların da ortalaması olması lazım. O zaman bin dokuz yüz kırk yedi ile bin dokuz yüz kırk üçü toplasak e, iki bin, bin sekiz yüz daha üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz, doksan yedi ile kırk üç topla yüz, yüz kırk, sıfır dört, üç bin dokuz yüz kırk. Bunu ikiye böl. on sekiz, bin dokuz yüz yetmiş. Ha bak. Biz bin dokuz yüz yetmişteymişiz, değil mi? bin dokuz yüz yetmişteymişiz. O zaman e, biz bir tane H eksi S'yi ne bulmuşuz? yirmi yedi. O zaman H eksi S'yi ne bulduk? yirmi yedi. E, H eksi S'yi yirmi yedi bulduk. H neydi? B A'ydı. B A eksi A B. yirmi yedi ise dokuz B eksi e, dokuz A. O da B eksi A zaten. Daha yazmıyor. B eksi A eşittir üç. B A artı A B soruyor. O zaman dörde bir mesela versen. Ya da beşe iki ya da altıya üç. E, ya da yediye dört. kırk yedi olur mu? E, yetmiş ile kırk topla yüz on. on bir dakika yüz yirmi bir. Aynen. Cevap ne oldu? Denizli oldu.